Selam olsun hakikati arayan, kalbini duymaya niyet eden tüm güzel ruhlara. Hoş geldiniz. Bu kanal sadece bilgi öğrenmek için değil, kendi özümüzü hatırlamak, ilahi olanla bağ kurmak ve ruhun kadim yolculuğunu birlikte hatırlamak için var.
Biz yıllardır tasavvufun, kadim öğretilerin ve spiritüel bilgeliğin izinde yol alan iki arayıcıyız. Bu yolculukta sadece kitaplardan değil, yaşadıklarımızdan, dönüşümlerimizden, düşüşlerimizden ve yeniden doğuşlarımızdan öğrendik. Ve şimdi bu bilgileri, tecrübeleri ve kalpten gelen farkındalıkları sizlerle paylaşmak için buradayız. Bu kanal bir bilgi aktarım yeri olmanın çok ötesinde. Burası insanın kendine dönüş yolculuğunda bir rehber, bir dost, bir ışık olmak için kuruldu. Nefsin katmanlarından geçerken nasıl arınacağımızı, kalbin kapılarını nasıl aralayacağımızı, kadim öğretilerin bugünün hayatında bize nasıl rehberlik ettiğini birlikte konuşacağız. Spiritüel yasaları, tasavvufi sırları, içsel uyanış pratiklerini ve ruhsal dönüşüm yollarını sade, anlaşılır ve uygulanabilir bir şekilde ele alacağız.
Eğer sen de kendi özünü hatırlamak, kalbinde uyuyan bilgeliği uyandırmak ve ruhunun gerçek gücünü açığa çıkarmak istiyorsan doğru yerdesin. Çünkü biz burada bir kardeşlik bağı kuruyoruz. Sadece izleyici değil, birlikte yürüyen bir yol kardeşliği. Her hafta yeni bir sohbet, yeni bir farkındalık ve yeni bir hatırlayışla karşında olacağız. Unutma, yol dışarıda değil, yol içeride. Biz sadece o yolu birlikte yürümeye niyet eden yol arkadaşlarıyız. Abone olmayı ve bu yolculuğa katılmayı unutma. Şimdi birlikte özümüzü hatırlama yolculuğuna başlayalım.